Yine isimler yazacağız. Arkadaşlar. Bakalım hadi hadi birilerimiz gelsin arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şöyle. Alalım. Hadi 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 canlı yayınımıza katılın. Arkadaşlar buraya da yazmışız. Tamam. Buramız boş. Arkadaşlar hadi bakalım. Bir dakika şöyle. Tamam. Hadi hadi gelin arkadaşlar. Bugün neden kimsecikler gelmedi? Hadi bakalım gelin. Hadi hadi isimler isimler gelsin. Arkadaşlar isim gelsin. Hadi. Bu sefer de ışıklı kalemle yazacağım. Hadi. Ne olursunuz gelin gelin gelin. Ya normalde gelirsiniz. Bugün niye gelmiyorsunuz? Hadi bakalım arkadaşlar gelin artık. Hatırlıyor musunuz Türkiye'yi? <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben yine de keşke birileri gelse.